Başlıyoruz o zaman. Hazır mıyız? Çok tatlı bir tane oyun. Başlıyor. Aa, şu ne? Uçan. Ama ne kadar tatlı bir oyun değil mi?
Evet, çok güzelmiş bu. Şimdi bu oyunu bakalım bunda ne yapacağız.
Çocuk oyunu gibi ama bulmacalı.
Diğer oyunu çok iyi oynadın. Onda çok başarılıydın.
Evet.
Bakalım bunda ne yapacaksın.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor'da fırtınalar estirdin.
Ama değil mi? Çok komik konuşuyor değil mi bu adam?
Hı hı.
Aa, arayalım.
Hemen arayalım.
Bana pikita.
Ne diyor? Anlıyor musun dediklerini?
Diyor ki eve gel çabuk diyor. Ama ben de bilmiyorum. Başka bir dil herhalde oyun.
Bakalım hangi dil?
Türkiye değil ama böyle konuşuyorlar. Çok
İngilizce olabilir. Tam sen konsantre ol, tamam. Güzel bir şekilde oyna. Ben çayımı alıp geliyorum, tamam mı oğlum?
ben ay çok tatlı bir tane oyun. Tamam gidelim. Şöyle buraya zıplayalım. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Ve bardağı al. Abi didi. <laughs> Böyle konuşuyorlar değil mi arkadaşlar? Çok komik. Gidelim hemen. Aha. Yaptım. Direkt yaptım. Beynimi kullandım. Sebebim bu ne ya? Balık gibi bir şey herhalde. Ben onu çiçek sandım. Gidiyor. Matanyam. Abi çok garip ya. Saçma bence. Aa kapı kapı kapı. Anahtar lazım diyor. Abi kapı da. Kapı kapı. Aa, Lost in Play. Oyunun ismi bu arada bu. Lost in Play. <laughs> Aa, donlu adamlar. <laughs> Sinek adamlar. Sinek. Sinek. Okula gidiyorum. He, ben bunu anladım. Buraya e, diğer bardaklarını mı bulacağız? Galiba. Kurbağacık sen de bardak... Hmm. Ana direkt buldum. Seni al bu bar... Üç tane bardak lazım. Şuraya bir tıklayalım. Aa.
Aha. Galiba anahtar gerçekleşti. Evet. Aha, anahtarımız. Ee, o kapıyı açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi, zilleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam, artık kapıyı açabilirim. Gidiyor. Bakalım. Aha, yine bir bulmaca. Çok severim bulmacaları. Ve çözüldü. Alalım. Aa, çay dolduracağız. La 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 bla bla bla, okula gidiyorum. Evet, artık çay doldurabiliriz. Getir bardakları diyor. Su gibi. Su gibi. Galiba su dolduruyoruz. Evet. I me. Evet. İçiyorlar. Aha. Aha, uçuyorlar. Ördeğe bak, ördeğe. Aa, rüyamış. Her şey bir rüyamış. Aha. Aa, kızı uyandırdık tıklayarak üstüne. Evet. Perdeyi açalım. Göremiyoruz çünkü. Öyle de göremeyiz. Açalım. <clears throat> Aa, aa, şurada canavara benzer bir şey var. Kıyafet var. Kokluyor. Ey, çok pis. Abisinin kıyafeti herhalde. Aha. Yine şanslıyım. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben normalde video, Hello Neighbor'ın videosunu çekiyorum ama ben normalde oyunu bitirdim. Ve şimdi çekiyorum. Bu arada belki belki pazar günü Hello Neighbor falan çekebiliriz. Evet, bu Dada. Uuu, balon, baloncuklara bak. Şurayı açalım. Bir şey yok. Aa, kapat kapat.
Tamam. Saate, aa, saatiyle abisini uyandırabiliriz. Çok kolaymış. Bakıyoruz.
Tik tak bakalım.
He. Tamam, bu saat bozuk. Biz de onu... Abi şu... Aa, ışıkla ona bakabiliriz. Işığa bakalım. Hmm. Evet. Ya abicim ne yapıyorsun? Kedi kardeşim. Kediymiş bir de. Aa, robot düşürdü herhalde. Robot. Aa, robotta pil olur. Aa, saçını yaktı. Saçını yaktı. Aa, pil düştü. Evet bak doğru söylüyorum. Şam'da. Aa, kutunun üstüne kutunun üstüne zıplayıp şu tornavidayı alabiliriz. Aa evet. Üstten kutuyu çektik. Allah. Aa, birleşti. Saati tamir edebiliriz. Oha. Abi onu da ben yapacağım. Abartmayın ya. Bir sürü görev yaptım. Açılıyor. Aa, bunu ters çevirebiliyoruz. Ve yaptım. Aha. E saatle abisini uyandırabiliriz. Böyle yaptı. <laughs> Ya abi biz ona o kadar uğraşmıştık, kırdı. Çok iyi. Hadi gidelim oyun oynayalım. Aha, ne çıkartıyor? Oyun çıkartıyor. Yani abi herhalde bu abi kardeşini sevmiyor, evet. Biz de onun peşinden gidiyoruz. Evet, ikinci bölüme başladık galiba. Gidelim. La la la. Zıplaya zıplaya gittik. Şu kitap var. Aa, okuyabiliyoruz. Uzun zaman önce bir tane kurbağa krallığı vardı. Sonra kurbağa, kral kurbağa bir ses duymuş. Bir bakayım demiş, oradan bir tane ayı mı, geyikle ayının birleşimi bir şey gibi öyle bir şey çıkmış. Bu kral kaçmaya çalışmış, yakalamış. Onlar bizimkiler de görmüş tabi. Sonra bunlar ninja olmaya karar vermişler. Kung Fucu. Sonra bunlar saldırmışlar. Ay bir köküremiş bunlar, yere sinek gibi yapışmışlar. Ay gitmiş bunu bir ağaca bağlamış. Sonra bunlar uyanmışlar, kılıcı bulmaya çalışmışlar. Ha, bunu yapmak gerek.
Aa, kalemler, tamam kalem diyorlar. Tamam kalem de diyorlardı. Abi benimle oyun oyna. Git başımdan. Dur bir de oynasın. Bir daha değil. Aa. Ya ne yapıyorsun? Aa. Ana kukuklu saatin şey değil mi bu? Dönen şey var ya. Aa kedi. Aa kutu diyordu zaten. Kutuyu verebilir misin kedi? Ya bu ne, ne biçim kedi? Çamaşırları karıştırabiliyor muyuz? Evet. Aa don çıktı. Aa, aa rüyamızda gördüğüm su, e, oyuncak. Herhalde bunlarla ilgili rüyalar görüyor her gün. Acaba abisi hangi, abisi hangi rüyayı gördü? Ha zil. Gidelim. Aa, zil, bir şey diyeceğim. Zille köpeği uyandırabiliriz. Din, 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 din. Aa, koyunları sayıyor. Evet çok güzel. Koyunları sayıyor. Köpekle onları gördü. Hmm. Abi ben buraya geçemiyorum. O yüzden direkt geçmiş gibi. Siz öyle hayal edin. Ee, sanki ben bu çarpılara getirmişim gibi hissediyorum. Çünkü bu çok zor. Au! Böyle yapıyor. Uyandı. Onunla top oynayak bak. Kediyle olmuyordu. Bence olmuyordu. Kedi oyn oynama. Aa. Tam buradan. Evet yaptım. Bir şey diyeceğim. Işık sana düşebilir. Lamba sana düşebilir. Dikkat et. Çıkart onu. <laughs> Oğlum çok kolay. Çok komik ya. Dışarıya bakalım. O dışarıya mı gitti? Bence. Aha. Aha. Kedi bakıyor. Bunun göz, bu kedinin gözleri yeşil değil miydi? Ne ara beyaza döndü? Aa içinde. Köpecik sen oradan çıksana. Bak uslu köpecik. Evet çok uslu. Koklu saatin şeyini takacağım da şu resim var. Aa bakabiliyorsun. Burada fotoğraf çekin. Bununki düşmüş bu kediden korktuğu için. Bunu, bu da görüyor işte bunu doldurması bir tanesi yiyor. Ne oluyor? Neyse biz kutu, kokutlu saati yapalım. Kokutlu saat. Taktık. Aa, bunu biliyorumdur. Bunu görmüştüm. Bunu biliyorum. Resme bakmama gerek yok. Evet yaptım. Biu, biu, biu. Aldım.
Hadi. Açalım bakalım. Alalım bakalım. Aha. Hani diyordu ya canavar yap bir şey, bir tane kutuyla resim yap. E, yapıyoruz. Abi şey ee, nedir? İsmi neydi? Bazı hani çocuk animasyonları var ya, onlardaki gibi. Çok tatlı bir tane oyun. Aa, kovalamacı oynuyorlar galiba. Evet. Bir şey diyeceğim. Kaybol, kay, kaybolmayın çocuklar. Aa, bir şey oluyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben bunu hiç bilmiyorum. Evet, şu anda kovalamacı oynuyorlar. Abi bu erkek çocuğun beyni yok mu ya? Nasıl anlamıyor? İçinde zaten çocuk gözüküyor. Kız çocuk gözüküyor. Nasıl korkuyorsun ya? He bak bu şeylere gelince tıkla. Aa, bağırıyor. Abi ne oldu kız çocuk? Allah! Ne oluyor abi şu an? Abi kovalamacadan ağaç dalına saklandı. Ne oluyor abi? Evet, şu anda kediyle köpeği görüyoruz kovalarken. Çık. Çık. Aa, erkek çocuğu oynuyor şimdi de. Erkek çocuk. Bip. Bu ne? Al, alalım. Şurada bir tane sıvı gibi bir şey var. Aa, yapışkan. Aa, şurada canavara benzer bir şey var. Merhaba. Gözlüğü bulmam lazım. Gözlük, gözlük. Gözlük verin bana. Aa, tabak. Al, al. Oynuyor. Oynuyor. Aa, canavarmış. Ne? Ay, tam göbeğinden yedi. Tabak. Aa, kurpiş. Aa, o hikayedeki kurpişler. Ben şapkamı alamıyorum diyor.
Hey, swish swish.
Kılıcı nasıl alabiliriz diyor. Kılıcı için böyle hepimiz arka arkaya toplanmamız lazım diyor. Ben yemek yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Açamıyorum ben bunu.
Ayının gittiği yere gidebiliyor muyuz? Aa, iyi burada. Şunu alalım. De. Ayı görer tabii seni öyle yaparsa. Ayı görmüyor musun? Çocuğum. Bak bu sefer bağırma. Aa, bağırmadı. Aa bunu Aa bunu tabağa doldurabiliriz. Evet. Aa, girme diyor benim evime. Peki şu, aa, bu kelebeği yaka, yakalamaya çalışacağız değil mi? Bu e, şeyi koyarsa bu kelebek buna yapışacak. Bu yapışkan sıvıya. Aa gitti. Tamam şimdi oraya girebiliriz. Gözlüğü bulduk. Diyor ki e, senin beynin yok mu? Niye o ayıya doğru gidiyorsun diyor. Evet beynim yok. Ne yapıyoruz? He, şunu vereceğiz. Al bakalım diyor. Aha görebiliyorum. Abi geliyor. Gitti. Aa kırık bir tane dal var. Aha. Aa kurbağaya yardım edebiliriz. Almaya çalışıyor ya, bununla alabiliriz. Birazcık beynimi çalıştırdım. Evet aldık. Aa, o da bizi takip ediyor galiba. Evet. Peki şu ayıya gidersem. Benim aklıma bir şey geldi. Ağaç dalına saklanırsam. Ya abi ağaç dalına saklan diyorum. He buna tık. Aa, aa oluyormuş. Tamam. Şunu alabilirim. Bak şurada mavi bir şey var. Aldı. Onu bana verebilir misin diyor. Hayır ilk önce bunu yapmalısın. Abi ben bunu geçemiyorum. Yüzden geçmiş gibi zannedin, tamam mı? Geçmiş gibi zannedin, tamam mı? Geçmişim sanki gerçekten geçmişim gibi zannedin. Evet kazandım. Aa sinirleniyor. Tamam iyi de hadi al bakalım. Evet. Hadi tıkla. Kaç.
<laughs> Sen buraya geçer misin diyeceğim. Buraya geçer misin? O zıplatıcıya benziyor. Trambolin. Ona benziyor. Oradaki garip nedir o? Açacak mıdır nedir? Ona alabiliriz bu arada. Evet evet. Alabiliyoruz. Şimdi verecek. Ver. Ver. Aa, şimdi onun kapağını açabiliriz, evet. Ver bakalım onu. Şişeyi ver. E hadi aç bakalım diyor kurbağa. Nasıl açıyorsun diyor. Açıyor. Aha. Sinekleri tıklıyor, tıklıyorum. Allah kovalıyor. Huu. <laughs> Evet, tipe bak. Aa, yiyordu değil mi? Yedi ya. Aa, şimdi beni takip ediyor hepsi. Tamam. Biz de yardımcı edebiliriz diyorlar. Aha. Tamam, bas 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 bas. E, yaptık. Dikkat et. Vaa! Aha. Tüh! Hadi. Oo. Hadi yenebilecek. Ayın o, o ay onu bitirir, işini bitirir ay seni. Allah. Aa, kaçıyorum. Kurbağalar tıklayarak kaçtım. Kaç, kaç çocuk. Kaç çocuk. Kaç kaç. Hadi bakalım, kaç bakalım, kaç bakalım. Allah oraya girdi de. Şimdi bu bölümü bitireceğiz. Şimdi oradan gidersem eğlenirim.
Birazcık beynimi çalıştırayım. He tamam. Oradan bir tamam geçtim. Tamam. Çok kolaydı. Sıradakini mi geçtim? Yo artık. Aa. Ya tamam tamam. Aa, gördü beni. Kolay geçtim la. Hepsi çok kolay.
Evet, ne yaptın? Bitirdin mi oyunu?
Hayır, şu anda buraya geçtim. Burayı bitireceğim. Gördü beni ayı.
O zaman ikinci bölümde bir, bir sonrakine çekelim, olur mu?
Ah, yakaladı.
Oh. Wow.
Şu anda bu kız çocuğu kontrolden çıktı resmen. Öne gideceğim. Gelemiyor. Arkaya gidelim.
Aa, sıkıştım.
Yo.
Uzaklaş.
Kaçıyorum.
Uzaklaş.
Kaçtım. Herhalde son iki tane kaldı. Evet.
Bitiyor mu birinci bölüm?
Gördü şimdi. Burayı tam hatırlamıyorum ya.
Tam oraya git, ileri git, ileri git, o yetişemez sana. Git. Git oraya. Niye oraya niye gitmedin?
Dur bir dakika. Ah, yakaladı. Baba bak.
Aa, ama söyledim sana diğer tarafa.
Baba, baba o kırmızı yerler bak, kırmızı yerler onun tarafı bak, altında bir tane kırmızı şey var, sarı yerler de bizim yerimiz.
Gidemiyor musun öyle?
Dur, ilk önce ayı, ayı beni görsün.
Tam kaç buradan, evet. Kaç. Evet, kaç. Kaç.
Dur.
Bak oraya niye gitmedin? Yandı ışık.
Hayır hayır bak, bu beni görsün ki gelsin. Yoksa gelmez.
Oraya yandı ışık. Aa, öyle gidemiyor musun oradan?
Bir dakika, ben bir şey bir şey buldum. Aa, bir şey alacağım.
Kaç.
Aa, aa.
Oğlum o tarafa niye gitmiyorsun?
Ama o tarafa gitsem de o buradan yakalayacak.
Öyle mi?
Evet. Dur bir dakika, ben burada bir ipucu bulayım. Tam, tamam az önce yaptım. Dur bir daha yapayım. Herhalde o beni bir daha görsün.
Burada nasıl bir şey yapmıştım ya ben? Alalım.
Bak demin sen nereye gitmiştin? Dur bekle. Sakin ol. Şimdi oraya git. Oraya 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 git.
Ama oraya gidince de o buradan yakalıyor.
Buraya gel o zaman.
Tamam da oradan oraya
Ama buradan da yakalıyor. Buraya gelebiliyor musun? O zaman sen sıkıştın. Bir buradan dene.
bak mecbur mecbur.
O zaman orayı bir dahakine oraya gitme o zaman.
Burada beyin çalış beynimi çalıştıracağım.
Çalıştır beynini o zaman.
Çok iyi çalıştırdım evet. Ayı da doğru gitsem bir şey bulsam.
Geri çık geri. İleri buradan git. Buradan hep buradan git. Ama buradan gelebilir mi?
Tamam.
Gelebilir mi?
Evet gelir.
O zaman buraya.
Aa.
Dur bekle, acele etme. Buraya git ha. Bekle. Geri gel bir. Demin oradan gittik şey oldu.
Ama o sefer de o buraya gelir.
Ama oraya giderse gel. Tamam geri gel. Dur şunu kaldıralım. Kaybol. Niye kayboldu? Tamam kendisi gider. Onu ha, oraya al. Geri gel. Yok oraya değil.
Tamam sarı yerler bizim olduğu için gelemiyor.
Tamam.
Şimdi ben...
Bir saniye oraya gidersen yine gidiyorsun.
Aa dur dur aklıma bir şey geldi. Şimdi dur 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 dur.
Dur bunları dene evet. Ha, şimdi git oraya. He?
Beynimi çalıştırdım. Baba ya benim beynim ne ya?
Evet.
I Q bin benim herhalde. Bin. Galiba bin benim I Q'm.
Evet, bu da bitti. Şimdi ne, ne geliyor sırada ne var?
Şimdi son son son.
Bitiyor mu? Ben geliyorum o zaman.
Gördüm. Beynimi çalıştıracağım. Burada nasıl geçmiştim ben? Tamam. Çok güzel. Şimdi geçebileceğim. Aha gördü. Uy.
Ve sıradakine geçiyorum. Çıktık. İkinci bölüm galiba. Kurbağacık var. Bana yardım et diyor. Aa, gittikçe sıkıyor.
Aa, bakalım ne yapmışlar. Gel bakalım, beraber bakalım mı?
Bak geçtim geçtim.
Geçtin mi?
Evet.
Aa.
Kral kurbağayı kurtardı.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim hadi.
Kurtardı. Tamam. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hadi.